Sen tatlı.
Bir dakika, baştan toparlıyorum, orkestra şefimiz olarak.
Harun yanaşsana.
Ben bir saniye. Hazır mıyız?
Ben izleyeceğim.
Ya sayacağım.
Tamam, hazırız.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Hala.
Ne güzel saydınız maşallah. 1, 2,
Valla bütün her şeyiniz kamerada şu anda, haberiniz olsun.
3, 4. Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin.
Sabit.
Hala hislerimde, hala özlemimdesin. Sen acı, sen tatlı günlerimdesin. Unutmak kolay olsa çoktan unuturdum. Boş vermek kolay olsa kendimi avuturdum. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem. Ne yapsam gönlümü avutabilsem. Kendimi unuttum, unutuldum da bir seni benim gibi unutabilsem. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem. Ne yapsam gönlümü avutabilsem. Kendimi unuttum, unutuldum da bir seni benim gibi unutabilsem. Hiç olmazsa yılda bir gün kavuşabilsem.
Hislerimde hala özlemimdesin. Sen tatlı günlerimdesin. Unutmak kolay olsa çoktan unuturdum. Kolay olsa kendimi avuturdum. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Faydalar faydasız, imkanlar imkansız. Uzayan gecelerde saatler zamansız. Ah ne yapsam ne yapsam kurtulabilsem, ne yapsam gönlümü avutabilsem, kendimi unuttum, unutuldum da bir seni benim gibi unutabilsem. Hiç olmazsa yılda bir gün kavuşabilsem.